Sevgili kitap severler, dinlediğiniz kitaplara birkaç kelime de olsa yorum yapmak, abone olmak ve beğen tuşuna basmak kanalımızın başarılı sonuçlar almasında çok önemlidir. Destekleriniz için teşekkür eder, keyifli dinlemeler dileriz.
Girdap, Sadık Hidayet. Hümayun kendi kendine mırıldanıyordu. Doğru mu acaba? Mümkün mü acaba? O kadar genç yaşta, orada, Şah Abdülazim mezarlığında, binlerce ölünün arasında, nemli ve soğuk toprağın altında yatmış. Kefeni tenine yapışmış. Artık ne baharın gelişini görür, ne güzün sonunu, ne de bugünkü gibi boğucu ve gam dolu günleri. Acaba gözünün parlaklığı ve sesinin ahengi tamamen kaybolmuş mudur? Halbuki o ne kadar güleçti, ne esprili sözler ediyordu. Hava kapalıydı. Camlar hafifçe buğulanmıştı. Çatıdan üstü kar tutmuş komşu evi görülüyordu. Kar tanecikleri ağır ağır ve düzenli olarak havada dönüyor ve saçaklara konuyordu. Bacadan gri gökyüzünde döne döne yükselip yavaş yavaş kaybolan koyu bir duman çıkıyordu. Hümayun, genç karısı ve küçük kızı Homa, sade döşenmiş odalarında sobanın karşısına oturmuşlardı. Fakat her cuma günü bu odada gülüş ve sevinç hakim olduğu halde bugün hepsi üzgün ve suskundu. Hatta meclisi şenlendiren küçük kızları bugün suratı asık bir halde taş bebeğini yanına koymuş, şaşkın şaşkın dışarıya bakıyordu. Sanki o da ortada bir eksiklik olduğunu anlamıştı. O eksiklik her zamankinin tersine eve gelmeyen amcası Behram'dı. Bu yüzden annesiyle babasının üzgün olduklarını hissediyordu. Siyah giysi, uykusuzluktan alçanak kan oturmuş gözler ve havada dalgalanan sigara dumanı. Bütün bunlar da onun düşüncesini doğruluyordu. Hümayun dalgın dalgın sobadaki ateşe bakıyordu. Ama aklı başka yerdeydi. Elinde olmadan okuldaki kış günlerini anımsamıştı. Bugünkü gibi yer bir karış kar tuttuğu zaman teneffüs zili çalınca o ve Behram önce davranırlardı. Böyle zamanlarda hep aynı oyunu oynarlardı. Büyük bir yığın haline gelene kadar bir kar topunu yuvarlarlardı. Sonra çocuklar iki bölük olur, kar yığınını siper alarak kar topu oynamaya başlarlardı. Soğuğu hissetmeden, soğuktan acıyıp kızarmış ellerle birbirlerine kar topu atarlardı. Yine bir gün oyun oynarlarken bir avuç sulu karı avucunda sıkıştırarak Behram'a atmış ve alnını yarmıştı. Müdür muavini gelip avucuna birkaç defa sertçe sopa vurmuştu. Belki de Behram'la dostluğu oracıkta başlamıştı ve son zamanlara kadar alnındaki yara izini gördükçe avuçlarını hatırlıyordu.
Geçen on sekiz yıl zarfında ruh ve düşünceleri birbirine yaklaşmıştı. Öyle ki çok gizli düşüncelerini ve duygularını dahi birbirlerine açmadan edemiyorlardı. İkisi de hemen hemen aynı düşünce ve ahlaka sahipti. Şimdiye kadar aralarında en küçük bir görüş ayrılığı ya da dargınlık olmamıştı. Ancak evvelki gün sabahleyin Hümayun dairedeyken Behram Mirza intihar etmiş diye telefon ettiler. Hümayun hemen bir arabaya atlayıp Behram'ın yanına gitti. Üstüne örtülmüş ve bir tarafı kan lekesi olmuş beyaz örtüyü yavaşça kaldırdı. Kanlı kirpikleri, yastığa akmış beyni, halıdaki kan lekeleri, yakınlarının feryat figanı onu şoka soktu. Behram'ın toprağa verildiği grup vaktine kadar tabutunun başından ayrılmadı. Bir demet çiçek ısmarladı. Getirdiler. Çiçeği kabrinin üstüne koydu. Son defa vedalaştıktan sonra yüreği kalkmış bir halde eve döndü. Fakat o günden sonra bir dakika olsun huzuru kalmamıştı. Gözlerine uyku girmemiş, şakakları ağarmaya başlamıştı. Önünde bir paket sigara duruyordu. Sigaranın birini yakıp birini söndürüyordu. Hümayun ilk kez ölüm ve mezar meselesi hakkında derin derin düşünüyordu. Fakat bir türlü aklı almıyordu. Hiçbir inanç ve varsayım onu ikna edemiyordu. Şaşırıp kalmıştı. Ne yapacağını bilmiyordu. Bazen kendisinde delilik halleri gözleniyordu. Ne kadar unutmaya çalışsa da bir türlü unutamıyordu. Dostlukları okulda başlamış ve senli benli olmuşlardı. Birbirlerinin üzüntü ve sevincine ortaktılar. Ne zaman dönüp de Behram'ın resmine bakacak olsa bütün eski anılar gözünde canlanıyor, onu görüyordu. Sarı bıyığı, aralıklı gözleri, küçük ağzı, ince çenesi, yüksek sesle gülüşü ve boğazını temizlemesi. Hepsi gözünün önündeydi. Onun ölümüne, hem de bu kadar ani ölümüne bir türlü inanamıyordu. Behram onun için ne fedakarlıklarda bulunmamıştı ki? Göreve gittiği üç yıl boyunca evinin bakımını Behram üstlenmişti. Karısı Bedri'ye göre evden kuş sütünü bile eksik etmemişti. Şimdi Hümayun hayatının yükünü omuzlarında hissediyor ve geçip giden günlere üzülüyordu. Çünkü büyük bir içtenlikle bu odada bir araya gelip tavla oynuyorlardı. Saatlerin nasıl geçtiğini anlamıyorlardı. Fakat ona her şeyden çok azap veren şey şu düşünceydi.
Onunla yürekleri bir, inançları bir olduğu ve hiçbir şeyi birbirlerinden gizlemedikleri halde nasıl oldu da Behram intihar kararını ona açmadı? Sebep neydi? Delirmiş miydi? Ya da bir aile sırrı mı söz konusuydu? İşte bunu kendine sorup duruyordu. Sonunda aklına bir şey gelmiş gibi karısı Bedri'ye dönerek "Sen ne dersin? Behram'ın bunu niçin yaptığını biliyor musun?" diye sordu. Dikiş dikmekle meşgul olan Bedri başını kaldırıp bu soruyu beklemiyormuşçasına ve isteksizlikle "Ben nereden bileyim? Sana söylememiş miydi?" "Hayır, öylesine sordum işte. Ben de buna şaşırıyorum. Seyahatten döndüğümde değiştiğini hissettim. Fakat bana bir şey demedi. Bu durgunluğunun idari işlerden kaynaklandığını sandım. Çünkü idari işler bezdiriyordu onu. Defalarca söylemişti bana. Hiçbir konuyu benden saklamazdı. Allah rahmet eylesin. Ne kadar zinde ve neşeliydi. Ondan böyle bir şey beklenmezdi. Hayır, öyle görünüyordu. Kimi zaman çok değişiyordu. Çok. Yalnız kaldığı zaman. Bir gün odasına girdiğimde tanıyamadım onu. Başını elleri arasına almış düşünüyordu. Beni görür görmez afalladı. Yanıltmış olmak için beni güldü ve her zamanki şakalarını yaptı. İyi bir oyuncuydu. Belki de sana söylerse üzüleceğinden korktuğu bir şey vardı. Seni düşünmüştür. Ama ne olursa olsun sen çoluk çocuk sahibisin. Yaşamak zorundasın. Ama o, intiharının önemi yokmuş gibi başını anlamlı anlamlı salladı. Sessizlik yeniden düşünceye itti onları. Fakat Hümayun, karısının sözlerinin yapmacık ve geçiştirmek için olduğunu hissetti. Sekiz yıl önce kocasına tapan ve aşk hakkında güzel düşünceleri olan bu kadının şimdi gözünün önünde perde kalkmışçasına Behram'ın anıları karşısında teselli verişi Hümayun'un ondan nefret etmesine sebep oldu. Karısından bezdi. Şimdi maddeci, akılcı, dünya malı ve düşüncesinde olan, üzülmek istemeyen bir kadındı. İleri sürdüğü delil Behram'ın karısı ve çocuğunun olmamasıydı. Ne tuhaf düşünce. Kendisini bu ortak zevkten mahrum ettiği için onun ölümüne üzülmüyor. Acaba çocuğunun dünyadaki değeri arkadaşından daha mı fazla? Asla. Acaba Behram üzülmeye değmez miydi? Dünyada onun gibi birini bulacak mıydı acaba? O ölsün de şu doksan yaşındaki moruk Seyit Hanım yaşasın. Bugün karda tipi de çınar dibinde bastonunu vura vura gelmişti ve ölü helvası yemek için Behram'ın evini arıyordu.
Allah'ın işinden sual olunmaz. Karısına kalırsa normal. Günün birinde karısı Bedri de şu Seyit Hanım gibi olacak. Daha şimdiden huyu, gözlerinin hali ve sesi değişti. Sabah erkenden daireye giderken o hala uyuyor. Gözlerinin altı kırışmış, tazeliğini yitirmiş. Mutlaka Bedri de ona karşı aynı duyguyu hissediyor olmalı. Kim bilir? Acaba kendisi de değişmedi mi? O eski sevecen, itaatkar ve güzel Hümayun mu? Acaba karısını aldatmamış mı? Ama neden bu düşüncelere kapılmıştı? Uykusuzluktan mı? Yoksa dostunun üzücü anısından mıydı? Bu sırada kapı açıldı ve örtüsünün ucunu dişiyle sıkıştırmış olan hizmetçi büyükçe parlak bir kağıt getirerek Hümayun'a verdi. Dışarı çıktı. Hümayun zarfın üstündeki kısa ve kesik kesik yazıyı Behram'ın el yazısını tanıdı. Aceleyle bir kenarından zarfı açtı ve içinden çıkan kağıdı okudu. Bugün on üç Ekim bin üç yüz on bir, gece yarısı saat bir buçuk. Ben Behram Mirzai, Erjanpur, kendi rızamla bütün mal varlığımı Homa Mahaferit Hanım'a bağışladım. Behram Erjanpur. Hümayun bir kez daha hayretle mektubu okudu. Donup kaldı. Kağıt elinden düştü. Göz ucuyla ona bakan Bedri sordu. Kimin mektubuydu? Behram'ın. Ne yazmış? Biliyor musun? Bütün mal varlığını Homa'ya bağışlamış. Ne ince adam. Bu içtenlikle karışık şaşkınlık ifadesi Hümayun'un karısından daha da nefret etmesine sebep oldu. Fakat elinde olmadan Behram'ın resmine gözü ilişti. Bir de dönüp Homa'ya baktı. Ansızın aklına bir şey gelerek ürperdi. Sanki gözünün önünden bir perde daha kalkmıştı. Kızı Homa tıpatıp Behram'a benziyordu. Ne kendisine ne de annesine çekmişti. İkisinin de gözü siyah değildi. Küçük ağzı, ince çenesi, hemen hemen bütün yüz hatları Behram'a benziyordu. Şimdi Hümayun, Behram'ın neden Homa'yı bu kadar sevdiğini ve ölmeden önce mal varlığını ona bağışladığını anlamıştı. Acaba o kadar sevdiği bu çocuk karısıyla Behram'ın yasak ilişkilerinin sonucu muydu? Hem de can dostu olan ve kendisine son derece güvendiği bir arkadaşın. Karısı onun yokluğunda Behram'la sıkı fıkı olmuş ve bütün bu süre zarfında onu aldatmış, rezil etmiş. Behram şimdi de ölümünden sonra verilmek üzere bu vasiyetnameyi, bu küfrü yazmış. Hayır, olanları kendisiyle bağdaştıramıyordu.
Bu düşünceler yıldırım hızıyla aklından geçti. Baş ağrısı tuttu, yanakları soğudu. Bedri'ye alevli gözlerle bakarak, "Sen ne dersin ha? Niye yapmış Behram bu işi? Kız kardeşi, erkek kardeşi yok muydu?" Eskiden beri severdi bu çocuğu. Sen Bendergez'deyken Homa kızamık oldu. Bu adam on gün on gece başucunda durdu. Allah rahmet eylesin. Hümayun sinirlenerek, "Hayır, bu kadar da basit değil." Nasıl bu kadar da basit değil? Herkes senin gibi üç yıl karısını, çocuğunu bırakıp gidecek kadar ilgisiz değil. Hem suçlu hem güçlü. Döndüğün vakit çam sakızı çoban armağanı bir çorap bile getirmedin bana. Çocuğunu seni sevdiği için sevdi. Yoksa Homa'nın aşığı değildi. Bu çocuğu göz bebeğinden çok sevdiğini görmüyor muydun? Hayır, bana doğruyu söylemiyorsun. Ne söylememi istiyorsun peki? Anlamıyorum. Anlamazlıktan geliyorsun. Ne demek yani? Biri intihar etmiş, malını bağışlamış, hesap mı vereceğim? Senin bilmen gerektiğini biliyorum. Bana bak, kinayeli sözlere aklım ermez benim. Git, tedavi ol. Aklın karışmış senin. Ne istiyorsun benden? Bilmiyor muyum sanıyorsun? Biliyorsan ne diye soruyorsun bana? Hümayun sabırsızlıkla bağırdı. Yeter, yeter, rezil ettin beni. Sonra Behram'ın vasiyetnamesini alıp buruşturdu. Sobaya attı. Vasiyetname tutuşup kül oldu. Bedri elindeki mor bezi fırlatıp kalktı. Bana inat olsun diye mi yaptın bunu? Kendi çocuğuna layık görmüyor musun? Hümayun kalktı. Masaya yaslanarak alaycı bir ifadeyle, "Benim çocuğum, benim çocuğum. Peki niçin Behram'a benziyor?" Dirseğiyle Behram'ın resminin bulunduğu işlemeli çerçeveye vurdu. Çerçeve yere düştü. O ana kadar üzülen çocuk ağlamaya başladı. Bedri rengi uçmuş bir halde ve tehditkar bir sesle, "Maksadın ne senin? Ne demek istiyorsun?" Sekiz yıldır beni aldattığını, rezil ettiğini söylemek istiyorum. Sekiz yıldır aldatıyordun beni, değil mi kadın? Benim hakkımda, kızım hakkında nasıl böyle düşünebilirsin? Hümayun sinirli bir gülüşle resim çerçevesini gösterdi ve nefes nefese, "Evet, senin kızın, senin kızın, al da bak. Demek istiyorum ki artık gözüm açıldı. Neden bağışladığını, neden şefkatli bir baba olduğunu anladım. Ama sana göre sekiz yıldır, sekiz yıldır senin evindeydim. Her türlü rezilliği çektim. Senin felaketine katlandım. Üç yıl yoktun, evine baktım. Sonra da Bendergez'de bir Rus yosmasına aşık olduğun haberi geldi kulağıma. Şimdi de bana bunu yapıyorsun. Bahane bulamıyor, çocuğum Behram'a benziyor diyorsun. Artık dayanamam. Bir dakika bile duramam bu evde. Gel canım, gel, gidelim.
Homa korkuya kapılmış, beti benzi atmış bir halde titriyor, annesiyle babası arasındaki bu tuhaf ve görülmemiş kavgayı seyrediyordu. Ağlayarak annesinin eteğini tuttu. Birlikte kapıya doğru yürüdüler. Bedri kapıda anahtar destesini cebinden çıkarıp fırlattı. Anahtarlar Hümayun'un ayak ucuna düştü. Homa'nın ağlayışı ve ayak sesleri koridorda kesilmeye başladı. On dakika sonra karda tipide onları götüren faytonun tekerleklerinin sesi duyuldu. Hümayun hayretten donup kalmıştı. Başını kaldırmaktan korkuyor, bu olayların doğru olduğuna inanmak istemiyordu. Kendi kendine deli mi olduğunu ya da korkunç bir kabus mu gördüğünü soruyordu. Fakat aşikar olan şey bundan böyle bu ev ve hayatın onun için dayanılmaz olmasıydı. Artık o kadar sevdiği kızı Homa'yı göremeyecek, onu öpüp okşayamayacaktı. Arkadaşının anısı kirlenmişti. Hepsinden kötüsü karısı sekiz yıldır tek dostuyla yasak ilişki kurmuş ve aile ocağını bulandırmıştı. Gizlice, habersizce. İkisi de iyi oyuncuymuş. Yalnız o aldanmış, ona gülmüşlerdi. Bütün hayatından nefret etti. Her şeyden, herkesten bezmişti. Son derece yalnız ve yabancı hissetti kendisini. Uzak şehirlerden ve güney limanlarından birine gidip hayatının kalan kısmını orada geçirmek ya da intihar etmekten başka seçeneği yoktu. Hiç kimsenin göremeyeceği bir yere gitmek, kimsenin sesini duymamak, bir çukurda yatıp bir daha uyanmamaktan başka çıkar yol yoktu. Çünkü ilk kez etrafında bulunanlarla kendisi arasında şimdiye kadar fark edemediği korkunç bir uçurum bulunduğunu anlamıştı. Bir sigara yaktı. Odada uzunlamasına birkaç adım attı. Tekrar masaya yaslandı. Dışarıda düzenli, ağır ağır ve aldırmadan yağan kar taneleri sanki gizemli bir musiki ahengiyle havada dans ediyorlar ve saçaklara konuyorlardı. Gayri ihtiyari anne ve babasıyla birlikte Irak'taki köylerine gittikleri güzel ve zevkli günleri anımsadı. Gündüzleri tek başına ağaç gölgesi altında çayırlara uzanıyordu. Şir Ali orada çubuğunu yakıyor, dövene oturuyor, kırmızı başörtülü kızı saatlerce orada babasını bekliyordu. Döven acı acı sesler çıkartarak altın buğday başaklarını ufalıyordu. Modulun tesiriyle sırtları yara bere olan öküzler, uzun boynuzları ve geniş alınlarıyla güneş batana kadar kendi çevrelerinde dönüyorlardı. Şimdi onun durumu da tıpkı o öküzlerinki gibiydi. Bu hayvanların ne hissettiklerini biliyordu artık. O da hayatı boyunca gözü bağlı olarak kendi çevresinde dönüp durmuştu.
Dolap beygiri gibi, o harman döven öküzler gibi. Saatlerce küçük gümrük odasında masa başında oturup sürekli aynı kağıtları karaladığını anımsadı. Bazen iş arkadaşına bakıp esniyor, tekrar kalemi alıp kendi sütununa aynı numaraları yazıyor. Karşılaştırıyor, topluyor, defterleri alt üst ediyordu. Fakat o zaman içini ferahlatan bir şey vardı. Gözü, fikri, gençliği, kuvveti parça parça çözülse de Behram'ı, kızı ve karısını karşısında güler yüzle gördüğü akşam bütün yorgunluğu çıkıp gidiyordu. Ama şimdi her üçünden de nefret etmişti. Üçü birlikte bu günlere getirmişti onu. Ani bir karar vermiş gibi gidip çalışma masasına oturdu. Masanın gözünü çekti. Her zaman yolculukta yanında taşıdığı küçük tabancayı çıkardı. Kontrol etti. Mermiler yerindeydi. Soğuk ve simsiyah namlusuna baktı. Yavaşça şakağına dayadı. Fakat Behram'ın kanlı yüzünü hatırlayınca tabancayı pantolonunun cebine koydu. Tekrar kalktı. Koridorda paltosunu ve galoşunu giydi. Şemsiyesini de alıp evden çıktı. Sokak tenhaydı. Kar tanecikleri havada yavaş yavaş dönüyordu. Nereye gittiğini bilmeden yola koyuldu. Sadece evinden, bütün bu korkunç olaylardan kaçıp uzaklaşmak istiyordu. Soğuk, beyaz ve iç kapayıcı bir caddeye çıktı. Araba tekerleklerinin izi alçak ve yüksek oluklar açmıştı. Ağır ve uzun adımlar atıyordu. Yanından bir otomobil geçti ve caddenin sulu, çamurlu karlarını üzerine sıçrattı. Durup elbisesine baktı. Çamura bulanmıştı. Sanki onu teselli ediyor gibiydi. Yolda kibrit satan küçük bir erkek çocuğuna rastladı. Seslendi ona. Bir kutu kibrit aldı. Fakat çocuğun yüzüne bakınca siyah gözleri, küçük dudağı ve sarı bıyıkları olduğunu gördü. Behram'ı anımsadı. Titremeye başladı ve yola devam etti. Birden bir dükkan vitrininin önünde durdu. Yaklaşıp alnını soğuk cama yapıştırdı. Neredeyse şapkası düşecekti. Vitrinde oyuncaklar sergilenmişti. Üstü temizlensin diye paltosunun eteğini vitrin camına sürüyordu. Ama boşunaydı. Tam önünde pembe yüzlü, mavi gözlü büyük bir bebek duruyor ve gülümsüyordu. Bir süre dikkatle baktı ona. Bu bebek Homa'nın olsa ne kadar mutlu ederdi onu. Dükkan sahibi kapıyı açtı ama o tekrar yoluna devam etti. İki sokaktan daha geçti. Yolunun üzerinde, önünde sepetiyle bir tavukçu oturuyordu. Sepete ayakları birbirine bağlanmış üç tavukla bir horoz konulmuştu. Kızarmış ayakları soğuktan titriyordu.
Önündeki karın üstünde kan damlaları vardı. Biraz daha uzakta bir evin girişinde parçalanmış gömleğinden kolları çıkmış, başı kel bir oğlan oturmaktaydı. Geçtiği mahalle ve yolu bilmeden bunların tümünü fark etti. Yağan karı hissetmiyordu. Şemsiyesi eline aldığı şekilde kalmıştı. Başka bir tenha sokağa girip bir evin yüksekçe sekisine oturdu. Kar da hızlanmıştı. Şemsiyesini açtı. Çok yorulmuştu. Başı ağırlaşıyordu. Gözleri yavaş yavaş kapandı. Yoldan geçen birinin sesiyle kendine geldi. Kalktı. Hava kararmıştı. Günlük olayların hepsini hatırladı. Aynı şekilde o evin girişinde gördüğü parçalanmış gömleğinden kolu çıkan kel çocuğu. Sepette soğuktan titreyen tavukların ıslak ve kırmızı ayaklarını ve kara damlayan kanı anımsadı. Biraz açlık duydu. Bir pastaneden tatlı ekmek satın aldı. Yolda yerken bilinçsizce gölge gibi sokakta dolaşıyordu. Eve girdiğinde gece yarısını iki saat geçmişti. Bir koltuğa attı kendini. Bir saat sonra soğuğun şiddetinden uyandı. Üstüyle yatağa girip yorganı başına çekti. Rüyasında aynı odada o kibrit satan çocuk siyah bir elbise giymiş ve üstünde mavi gözlü gülümseyen bebeğin durduğu masaya oturmuştu. Onun önünde el pençe divan üç kişi duruyordu. Kızı Homa içeri girdi. Bir mum vardı elinde. Yaklaştı. Kibritçi çocukla Homa'nın elini tuttu. Kapıdan çıkmak istediği sırada perde arkasından üstüne tabancaları çevirmiş iki el çıktı. Hümayun korkarak baş ağrısıyla birlikte uykusundan sıçradı. Yaşantısı iki hafta böyle geçti. Gündüzleri daireye gidiyor, geceleri yatmak için eve çok geç dönüyordu. Bazen ikindi vakitleri nasıl olup da yolunun Homa'nın okuduğu kızlar okulunun yanından geçtiğini bilmiyordu. Ders bitince duvarın köşesine saklanıyor, kayınpederinin evindeki hizmetçi Meşedi Ali'nin görmesinden korkuyordu. Çocuklara bir bir dikkat ediyor ama aralarında kızı Homa'yı göremiyordu. Sonunda tayin isteği kabul olundu ve kendisine Kirmanşah gümrüğüne gitmesi teklif edildi. Hümayun hareket gününden önce bütün işlerini yoluna koydu. Hatta otogara gidip bilet bile aldı. Gar görevlisinin ısrarına rağmen bavullarını kapatmadığı için o gün akşam üzeri gidecekken ertesi sabah Kirmanşah'a gitmeye karar verdi.
Evine girince dosdoğru çalışma masasının bulunduğu mütevazi odaya gitti. Oda dökülüp saçılmış, sobanın önüne soğuk küller dökülmüştü. İpekli mor kumaş ile Behram'ın vasiyetnamesinin bulunduğu zarfı masanın üstüne koymuşlardı. Zarfı alıp ortasından yırttı. Fakat arasında o gün telaşla farkına varamadığı bir pusula gördü. Parçaları masanın üstünde yan yana getirdikten sonra şöyle okudu. Bu mektup mutlaka ölümümden sonra eline geçecek. Bu ani kararımdan dolayı şaşıracağını biliyorum. Çünkü sana danışmadan hiçbir iş yapmazdım. Fakat aramızda gizli saklı bir şey kalmaması için itiraf ediyorum. Ben karın Bedri'yi sevdim. Dört yıldır kendimle mücadele ediyordum. Sonunda galip geldim ve sana ihanet etmemiş olmak için içimde uyanan devi öldürdüm. Homa Hanım'a naçiz bir hediye veriyorum. Umarım kabul olur. Dostun Behram. Hümayun bir süre şaşkın şaşkın odanın çevresine bakındı. Artık Homa'nın kendi çocuğu olduğundan şüphesi yoktu. Homa'yı görmeden gidebilir miydi? Mektubu iki üç kez okudu. Cebine koyup evden çıktı. Yolunun üstündeki oyuncakçıya girdi ve beklemeden pembe yüzlü, mavi gözlü büyük bebeği satın aldı. Kayınpederinin evine gitti. Kapıyı çaldı. Hizmetçileri Ali, Hümayun'u görür görmez yaşlı gözlerle "Bey, başımı nerelere vurayım? Homa Hanım." "Ne oldu?" "Bey, bilmiyorsunuz. Homa Hanım sizin ayrılığınızdan dolayı ne kadar zayıfladı, ne kadar halsizleşti. Her gün onu okula götürüyordum. Cumartesi günüydü. Beş gün önce. İkindi üzeri okuldan kaçmış. Babacığımı görmeye gidiyorum demiş. O kadar telaşlandık ki. Muhammed size söylemedi mi? Karakola telefon ettik. Tekrar evinize geldim. Ne diyorsun sen? Ne oldu? Hiç bey. Geceleyin eve getirdiler onu. Yolunu kaybetmiş. Soğuktan donmuş. Öldüğü ana kadar hep sizi istedi. Dün onu Şah Abdülazim'e götürdük. Behram Mirza'nın kabri yanında toprağa verdik. Hümayun dikkatli dikkatli Ali'ye bakıyordu. Bu sözü duyunca bebek paketi koltuğundan düştü. Sonra paltosunun yakasını kaldırarak çıldırmışçasına uzun adımlarla garaja doğru uzaklaştı. Artık bavulunu kapamaktan vazgeçti. İkindi arabasıyla en kısa zamanda hareket edebilecekti.